Milletvekili adayımız Sayın Tuncay Özkan. Milletvekili adayımız Sayın Musa Çam. Milletvekili adayımız Sayın Selin Sayek Böke. Belediye Başkanımızı ve ilçe başkanımızı sahneye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, parti meclis üyem, İzmir İl Yönetimi milletvekili adaylarımız, milletvekillerimiz, Gaziemir İlçe Başkanı ve yönetimi, meclis üyelerimiz, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkan ve yöneticileri, sevgili muhtarlarımız, değerli basın mensupları, partimizin değerli emekçileri, hepinize öncelikle sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum efendim. Hoş geldiniz. Ben tabii burada bir sürü üstadın yanında genel politika fazla konuşmak istemiyorum. Gerçi arkadaşlarım notlar koydular önüme de. Tabii ben yerel bir yönetici olarak bir kent nasıl yönetilir biraz ondan bahsedeceğim. Geldiğimizde biliyorsunuz 2009'da 60 yıl sonra almıştık Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu kenti. Geldiğimizde işçilerimizin, memurlarımızın 4 ay alacakları vardı. Şu an itibariyle alın teri akıtan hiçbir arkadaşımızın, hiçbir işçimizin, hiçbir memurumuzun bizden bir... Ama bir şey daha söylemek istiyorum. Bugün biliyorsunuz üç fidanımızın katledilişinin yıl dönümü. Onlara da buradan saygılar sunuyorum, önlerinde eğiliyorum. Rahmetle arıyorum. İnşallah gençliğimiz onların yaşantısını örnek alır. Çünkü onlar bir damla kan akıtmadılar ama emperyalist ülkelerin isteği doğrultusunda, para babaların isteği doğrultusunda idam edildiler gencecik yaşlarında. Ama onların yolu bizim yolumuzdur. Tekrar onları saygıyla anıyorum. Sizlere de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
İlçe Başkanı Umut Tekin'i kürsüye davet ediyorum.
Öncelikle sizlerden özür dileyerek kendisinin bir programı var. Genel Başkan Yardımcımız Selim Hanım bir televizyon programına gitmek zorunda kalacak. Güçlü bir alkışla onu aramızdan uğurlayalım. Olur mu?
Ya evet, <laughs> şöyle yapmak istiyorum izin verirseniz. Bu çok güzel açılışın bir parçası olmak çok keyifli. Burada çektiğimiz halayla biz iktidar olacağız, iktidar olacağız, iktidar olacağız. Yaşanacak bir Türkiye'de devrimlerde gençler şehit olmayacak. Devrimlerde gençlerimizi, fidanlarımızı kaybetmeyeceğiz. Devrimler çocuklarımızla onları yaşatarak gerçekleşecek. İşte bu devrim bugün Gaziemir'de başlıyor. 8 Haziran sabahı iktidarda buluşmak üzere.
Kadın Kolları MYK, İl Kadın Kolları Başkanı. 43 yıl önce 6 Mayıs'ta amaçları sadece ve sadece tam bağımsız Türkiye diyen Denizlerin, Yusufların, Hüseyinlerin o gencecik bedenleri önünde saygıyla, minnetle eğiliyorum. Bu amaç uğruna kürsülere, meydanlara, alanlara, idam sehpalarına çıkan delikanlıları saygıyla selamlıyorum. Daha, daha adil bir dünya için ayaklanan, isyan eden, dövülen, vurulan, öldürülen devrim şehitlerimizi bir kez daha saygıyla, minnetle anıyorum. Birinci sınıf demokrasiyi getireceğiz bu Türkiye'ye. Adaleti o uzun adamın elinde oyuncak halinde bırakmayacağız. Üreteceğiz, yetmeyecek. Üretip halkça bölüşeceğiz. Ayakkabı kutularımız olmayacak. Halkımızla bölüşeceğiz ve anayasal hakkımız olan onurlu mücadelede ne diyoruz? Yoksulu olmayan bir Türkiye yaratacağız. İşsizi olmayan, emeklinin derdi olmayan, çiftçinin, esnafın sorunları olmayan bir Türkiye yaratacağız. Selamlıyorum ve seçim bürosunun açılışı hepinize hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
İşte örgüt, işte başkan! İşte örgüt, işte başkan!
Birazdan bir olan gösterimiz başlayacak.